Hayat bu kadar basitken hala pozitif düşünmekte zorlanıyor musunuz? Ne söylüyorsanız zihniniz anında bununla ilgili düşünce üretmeye başlar, resmeder. Yani düşünce kelimeleri destekler. Merhaba. Bugün sizinle sözcüklerimizin ve düşüncelerimizin hayatımıza olan etkilerinden bahsedelim. Acaba ağzımızdan çıkanı kulağımız ne kadar duyuyor? Ya da etrafımızdaki insanlarla uyumlu olmak için bazen hiç tarzımız olmayan şeylere evet aynı fikirdeyim diyor muyuz? Bunu konuşalım şimdi. İnsanların sözcükleri ve düşünceleri yaşamının mimarı. Kendimizin farkında bile olmadan aslında bilinçaltımızın bize yönlendirdiği birçok davranışımız var, kurduğumuz sözcükler var, cümle kalıplarımız var. Ve bunlar o kadar alışkanlık kazandığımız kalıplar ki bir süre sonra biz onların kesinlikle hayatımıza nasıl etkili olduğunu farkında bile olmadan lafın gelişi söyler hale geliyoruz. Oysa bazı söylediğimiz sözler yarınlarımızı oluşturuyor diyoruz. Bazıları direnç gösterdiğimiz sözcükler, kabul etmekte zorlandığımız tutum ve davranışlar içeriyor. Sözcüklerimizin dışında düşüncelerimiz de hayatımızı oluşturabilir. Biz bazen farkında olmadan bir düşünceye uzun süre odaklı kalıyoruz. Sürekli aynı şeyi düşünüyoruz, sürekli aynı şeyi düşünüyoruz. Ve onu da hayatımızda oluşturmaya başlıyoruz. Sözcükleri tekrarlamak gibi sürekli içinde tuttuğumuz düşünceyi sürekli düşünür halde kalmak da hayatımızı oluşturuyor. Peki biz aslında nasıl doğru cümleler kurarsak hayatımız değişir? Bazen başkalarıyla aynı fikirde olmak için hiç bize uygun olmayan düşüncelerin ya da sözlerin takipçisi oluyoruz. Ya bu ara hayat iyi gitmiyor. Biliyor musun ne kadar zor dönemlerden geçiyoruz. Çocuklar için hayat daha da zorlaştı. Bir çıkıp bahçeleri yok oynayabilecekleri gibi söylemlere haklısın evet gerçekten öyle diyen ama küçücük bir bahçesi olan ev sakinleri tanıyorum ben. Sırf diğerleriyle aynı fikirde olmak için. Halbuki onun hayatı biraz daha farklı. Yani biz herkesin söylediği gibi olmak zorunda hissediyoruz bazen kendimizi. Ve kurduğumuz cümleler genelde hayatımızı nasıl ileriye taşıyacağımız cümle kalıpları gibi değil. Daha çok olduğumuz yerde saymamız için sanki söylediğimiz sözcükler. Hep şunu söylüyoruz. Hayat zor. Maddi anlamda hiçbir şey güzel gitmiyor. İdeal bir eş bulamıyorum. Zaten evlenilecek insan mı kaldı? Para öyle aslanın ağzında. Kolay mı? Korona günleri kolay mı? Ama ben nice insanlar tanıyorum korona günlerinde her şeyi daha güzel yaşamaya başlayan. Bazı insanlar arıyor mesela, diyorlar ki ailemle yeniden bir araya geldim. Tekrar eşime, çocuğuma kavuştum. Onları ne kadar özlemişim. Kimisi diyor ki yanlış bir şeyin içindeymişim ve şimdi fark ettim. Durup dinlenebildim, bakabildim hayatıma daha iyi ve yeni bir yol buldum. Kendim için daha ileriye beni taşıyacak.
Fakat toplum içine girdikleri zaman söylediği her şeyi unutuyorlar. Değil mi? Çok zordu. Halbuki böyle bir şey yok. Kendi hayatını ağzından çıkan sözlerle oluşturuyorsun. Sahip olmak istediğin şeyleri söylemeye başlayarak başlayabilirsin. Ya da en basiti güne başlarken aynanın karşısına geçtiğinde güzel bir güne başlıyorum. Bugün şanslıyım. Hayat bana her yönden şans getirir. Yani öyle bir cümledir ki bu. Sokağa çıkarsın, gerçekten sana şans getirecek insanlarla tanışmaya başlarsın. Sadece bir andır her şey aslında. O anda gizlidir hayat. Öyle biriyle tanışırsın, hayatın değişir. Öyle bir öylesine söylediğin hayalin o grubun içinde duyması gereken kişiye gider. Öyle uygun bir şekilde oluşur ki bir bakarsın dünkü hayalin bugünkü gerçeğin olmuş. Ama acaba böyle mi cümle kuruyoruz? Mesela cümlelerinizi kurarken istediğiniz şeyi mi söylüyorsunuz? İstemediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Bugün nasıl bir gün olsun? Hadi başlayın düşünmeye. Genelde şöyle geri dönüşler olur buna. İşte bugün e, kötü bir şey olmasın. Ailecek işte başımıza bir şey gelmesin. Kazasız, belasız bir gün olsun. Değil mi? Bunların hepsi olumsuz şeyler. Bundan bahsetmiyoruz. Nasıl bir gün olsun? Çok kolay bir gün olsun. Neşeli. Bugün hayat bana mucizeler getirsin. Bugün sağ salim gitmem gereken yer neresiyse hem ben hem çocuklarım ulaşsın. Her zaman Yaradan yanımızda olsun. Bizi koruduğunu hissedelim. Bunlar başka bir şey. Korona kapmadan eve gelelim değil. Zaten sağlıklı bir gün içinde olduğumu ve korunduğumu biliyorum, yeterlidir. Nasıl bir gün olsun? İşte bunu bilmek çok önemlidir. İnsanlar nasıl olmasın bunu çok iyi bilirler. Nasıl olacağını söylemek sır gibidir. Böyle olmasın, şöyle olmasın. O meyma takıları var ya, onları hayatınızdan çıkartın. Olmasını istediğiniz şeyleri söylemeye başlayın. Ve ondan sonra hayatınızda öyle insanlar olmaya başlayacak. Ve yaşamınız aynen o söylediğiniz sözcükler gibi şekillenmeye başlayacak. Aslında hayatınız için bir çerçeve belirliyorsunuz. Ve oyunu bu çerçevenin içinde oynamak istiyorum diyorsunuz. Yani o çerçeve sözcükleriniz. Ve söylediğiniz sözü düşünmeye başlarsınız. Ne söylüyorsanız zihniniz anında bununla ilgili düşünce üretmeye başlar, resmeder. Yani düşünce kelimeleri destekler. Eğer ki bugün kazasız belasız bir gün geçirelim diye cümleye başlarsak, ilk gözümüzün önüne gelen şey kaza bela, üstüne çarpı koyduğumuzu düşünün. Bu olmaz. Ama bugün tam da zamanında olmam gereken yerde oluyorum. O zaman aklıma ne geliyor? Tam saatinde kapıyı çaldığım. Değil mi? İnsan söylediği şeyi düşünüyor.
Mesela e, mavi bir su içme. Aklınıza ne geldi şimdi? Herkes mavi bir su düşünüyor. Bu odada mavi su düşünmeyen oldu mu? Yok. Herkesin gözünde mavi su var ama içme dedim ben onu. Hem onu olmayan o mavi suyu zihninize taşıdım hem de onu <laughs> oradan şimdi kaldır dedim. Ay çok eğlenceli bir oyun bu gerçekten. Hayır, berrak su iç. Berrak. Bu kadar. Ne istiyorsan onu söyle. Bizler sizin hayatınızda doğru cümlelerle, doğru düşünce kalıplarıyla hayatınızı nasıl tekrar oluşturabilirsiniz? Bunları öğreten, bunları size gösteren rehberleriz. Sizin hayatınızı sizin yerinize oynamayacağız. Nasıl isterdiniz? Kelimelerinize dikkat edin. Güne bu sözcüklerle başlayın. Mutlu olun ve istediğiniz hayatı yaşayın. Bu kadar basit. Çünkü düşünce hemen buna eşlik edip sizin için istediğiniz şeyin olmuş gibi görsel olarak gözünüzün önüne senaryosunu taşıyacak. Hayat bu kadar basitken hala pozitif düşünmekte zorlanıyor musunuz? O zaman bunu konuşacağımız bir video daha çekmemiz lazım. Çünkü anda değilsiniz demektir. Lütfen bana yazın. Siz olumlu neler söylüyorsunuz? Sizin o olumlu cümlelerinizi duymak istiyorum. Belki bazılarının üzerinde düzeltmeye gidebiliriz. Ne dersiniz?